Sırası Ankara Milletvekili Hacı Turan. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekilleri, genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün bütçe görüşmelerinin dokuzuncu günündeyiz. Bütçe görüşmelerinin ilk gününden itibaren özellikle muhalefet partisi milletvekillerimizin konuşmalarını yakinen dinledim, notlar aldım. Ama şunu gördüm ki her zamanki olduğu gibi muhalefet partisi milletvekilleri klasik eleştiri ve söylemlerin dışına çıkmadı. Şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Son yirmi yıl içerisinde AK Parti hükümetleri döneminde özellikle sağlıkta, eğitimde, ticarette, sanayide, savunma sanayide, ulaşımda, organize sanayi bölgelerinde çok ciddi atılımlar ve yatırımlar yapıldı. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı olarak bunun karşılığını en güçlü bir şekilde biz seçimlerde bunu göreceğiz. Yine yakinen de bunu kamuoyunda da görüyoruz ki inşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde iki bin yirmi dört bütçesini de yine Cumhur İttifakı'yla burada hep beraber yapacağız ve bunu da müşahede edeceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii zamanımızın sınırlı olması hasebiyle ben sadece iki bakanlığımızın yatırımlarıyla ilgili sizlere bilgi arz etmek istiyorum. iki bin iki yılında iktidara geldiğimizde Türkiye'deki organize sanayi bölgeleri sayısı yüz otuz sekiz idi. Bugün yüzde yüz seksen ilave ile üç yüz yetmiş sekiz adet organize sanayi bölgeleri kuruldu. Yine iki bin iki yılında bu bölgelerde fabrika sayısı on iki bin sekiz yüz iken yüzde beş yüz artışla bugün yetmiş dört bin iki yüz sayıya ulaştı. Yine bu organize sanayi bölgelerinde çalışan işçi sayısı beş yüz bin iken bugün organize sanayi bölgelerinde çalışan işçi sayısı üç milyon kişiye ulaştı. İnşallah hedefimiz yüz bin adet fabrikaya ulaşmak. Şu anda değerli arkadaşlar, organize sanayi bölgelerinin yatırım programında olan sayısı yüz otuz adet. Bunun elli iki tanesi inşaatı devam ediyor. Diğerleri de proje şeklinde inşallah en kısa zamanda bunların yatırımlarına devam edeceğiz. Diğer bir konu tarımla ilgili ki geçen hafta Cuma günü Tarım Bakanlığımızın bütçesinin görüşüldüğünde ben özellikle bütün arkadaşları dinledim. Bir köylü çocuğu olaraktan şunu söylüyorum. Ya arkadaşlar, sadece kastım buralı değil. Tabi bu basında yazanlar var, medyada konuşanlar var. Tarımla ilgili çok şey konuşuyorlar da şunu soruyorum. Ya arpayla çavdarı yan yana koysak hangisinin arpa olduğunu, hangisinin çavdar olduğunu bilmez.
Anadut'la dırmığı yan yana koysak hangisinin anadut, hangisinin dırmık olduğunu hiç bilmez. Hele T C elli altıyı sorsam ondan hiç anlamaz. Ama başlarlar efendim Türkiye'de tarım bitti. Ya Allah aşkına nasıl bitti? Türkiye'de tarım üretimi yıllık ortalama kırk beş milyar dolarla Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada onuncu sıradayız. iki bin yirmi bir yılında tarım ihracatımız yirmi beş milyar dolar, tarım ihra-, ithalatımız on yedi milyar sekiz yüz milyon dolar, yedi milyar iki yüz milyon dolar fazlalığımız var. Ya Allah aşkına yani beş üründe dünya birincisiyiz. Başta fındık, incir olmak üzere on iki üründe de dünya ikincisiyiz. Ya nasıl oluyor da tarım öldü bitti? Arkadaşlar kısaca, kısaca, kısaca bir hesap yapalım. Türkiye'nin nüfusu ne kadar? seksen beş milyon. Peki Türkiye'de Suriyeli, Afganistanlı ve diğer ülkelerden gelen misafirlerimizin sayısı ne kadar? beş milyon. Etti doksan milyon. Yıllık ortalama elli milyon turist var. yedi milyon civarında transfer yolcular var. Bunların günlük ortalamasını aldığımız zaman on milyon da bu eder. Etti yüz milyon. Soruyorum size, yüz milyon insanın gıdasını karşılayan bir ülkede hangi ürüne çok acil ihtiyacımız oldu da ithal ettik? Ama klasik söylemler devam ediyor. Efendim, çiftçinin Ziraat Bankası'na iki yüz elli milyar borcu var. Ya ekonomiden anlayan arkadaşlar bunu çok iyi bilir. Eğer siz kredi kullanmışsanız borçhanenize yazar. Ama burada önemli olan nedir? Kullanılan kredilerin geri iade edilmesidir. iki bin yirmi bir yılında kullanılan kredilerin dönüş oranı yüzde doksan dokuzdur. Değerli arkadaşlar, hep söyleniyor ya, efendim çiftçinin traktörüne haciz geldi. Doğru mu? Değil. Tamamen yanlıştır. Bakınız, bununla ilgili ben ciddi bir araştırma yaptım. Son dört yıl içerisinde, son dört yıl içerisinde Tarım Kredi Kooperatifı
Buyurun toparlayın. Buyurun.
sekiz yüz bin çiftçi yaklaşık beş milyar kredi kullanmış. Bu kredilerin dönüş oranı yüzde doksan beştir. Haciz oranı da binde ikidir. Traktörleri araştırdım. Değerli arkadaşlar, son dört yıl içerisinde Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından yüz üç traktöre haciz gelmiş, doksan dokuz tanesi yedemine geri, geri iade edilmiş, dört tane traktör kalmış. Haziran ayında Ankara'daki bütün Ziraat Odası başkanlarını aradım. Çünkü Ankara tarım ürünlerinde Türkiye'de ikinci sıradadır. Dedim ki başkanım kaç tane çiftçinin traktörüne haciz geldi? Sadece, sadece bir ziraat odası bir çiftçinin traktörüne haciz geldiğini söyledi. Ve o çiftçiyi de telefonla aradım. Bir özel bankadan yüz otuz milyar kredi kullanmış. Mahkemelik olduğu için cezaevine giriyor, krediyi kullanamıyor, ödeyemiyor. Fakat kendine haciz gelmiş ve geçen ay bu traktörü de kurtardık. İşte biz
Evet. Söz